Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Dükkan dükkan dolaşacağız. Evet arkadaşlar, neye karar verdim biliyor musunuz? Restoran açmaya karar verdim. Hadi hep beraber dükkanlara bakalım. Hangisi bizim için uygunsa onu seçelim ve bir an önce dükkanımı açalım. Ah, hep bir restorantım olsun istemiştim. Kısmet artık. Aa, kısmet dedim. Kısmetse, evet, kısmetse döner olsun arkadaşlar. Gayet uygun bir isim oldu. Kısmet artık, bakalım işler nasıl olacak. Evet, dükkanları dolaşmaya başladık bile. Aa, bunu sanki bu, bu olmasın ya. Daha ilk dükkanımız. Biraz daha seçenekler yok mu? Bunu istemiyorum. Ay bu ne? Bunu hiç sevmedim. Bu hiç güzel değil. Bu aslında biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle her tarafı camekan ya. Sanki güzel gibi ama birkaç tane daha seçenek görmek istiyorum. Aa, bunu da beğenmedim. Aa, aa, olmadı. Yok ya, okul gibi sanki. Ay, yok, bilemedim. Bu aa, olmadı. Ya sanki o bir tane beğenmiştim ya. Ama birkaç tane daha bakalım arkadaşlar. Karar veremiyorum. Bana yardımcı olur musunuz? Abone olup bol bol like atarsanız hangisi en güzelse onu söyler misiniz bana? İhtiyacım var. Biliyorsunuz acemiyim daha bu işlerde. Ee, birkaç tane daha bakalım hadi. Ay bu çok güzelmiş. Balkonu falan gibi ama bahçeli falan. Ama burada siparişleri verirken böyle sanki zorlanırım. Yok, bu olmasın o yüzden. Oo, bu mükemmel. Ama bu da dışarıya servis var. Burada da oyalanırım. İşimi en başta büyütmem gerekiyor. Çok para kazanmam gerekiyor. Ben yine bunu seçtim arkadaşlar. Bununla başlayalım. Haydi bismillah. Ay ne kadar güzel başladık. Müşteriler benden önce geldi. Merhaba. Merhaba. Yeni dükkanıma hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun şu masaya alayım sizi hemen. Ay arkadaşlar, müşteriler geldi. Ah, çok kısmetli bir dükkan demiştim. Adı üzerine. Ay şu müşterilerimi de alayım hemen oturtturayım. Buyurun efendim. Şu masaya alayım sizi de. Hemen geliyorum. Hemen siparişlerinizi alayım. Kuzu kebap, tavuk kebap lütfen. Hemen hazırlıyorum. Evet, Rumi mutfağa geç ve bir an önce tavukları kes. Hemen pişir. Hemen tavayı alalım. Pişirdik mi? Biraz pişmesi için süre gerekiyor tabii ki. Ve tabaklayalım. Hemen müşterimize getirelim. Tabii ki kuzu kebabımızı da hazırlayalım.
O pişe dursun, ben tavuğu getireyim. Oh, pişti bile. Harikayım, çok hızlıyım. Buyurun efendim, afiyet olsun. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne is- Ay bir dakika, siparişi almayı unuttum. Ay siparişi almayı unuttum. Çok heyecanlıyım da bugün ilk iş günüm. Ne arzu edersiniz? Tavuk kebap ve kuzu kebap lütfen. Hemen hazırlanıyor efendim. Ya gördünüz mü arkadaşlar ya, sipariş almadan mutfağa girdim. Evet. Kıymamız hazırlansın. Kuzu kebap bunlar. Kuzu, derya kuzusu bunlar. Eti bol bol olsun. Herkes bol bol et yesin. Bu kebaplar başka kebap. Bunları Rumi yapıyor. Ah, tavuklar da pata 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 kesildi mi? Aa, çok hızlıyım valla. Aa, hemen tabakları almam lazım. Buyurun efendim. Hemen tabakları alayım. Afiyet olsun. Evet. Ve sıradaki tavuk kebabımızı da getirdik mi? Ay para. Ay bu sıftah ya. İlk müşterimin parası. Bahşiş verseydi fena da olmazdı ama vermemiş. Neyse artık. Sıftah sizden, bereket Allah'tan diyelim o zaman. Evet müşteriler, gelin gelin. Masamız boş. Buyurun gelin. Rumi'nin mutfağına gelin. Aa, elimin lezzeti de güzeldir. Ah, geldi müşteriler işte. Buyurun efendim. İki kişilik masa lütfen. Tabii buyurun. Şuraya alayım sizi. Evet. Ne arzu edersiniz? Evet, düşünüyorlar. Hmm, kuzu kebap ve köfte alabilir miyim diyor. Tabii ki. Hemen hazırlıyorum. Evet. Diğer masanın da tabakları bitmişti. Onları da aldım. Köfte ya. Köfte gayet güzel olur, buranın köftesi meşhurdur. Köfteler hazır. Şimdi birazcık pişmesini bekleyeyim. İçi çiğ olmasın sonra. Oo, karşı taraftan da baklava bekliyorlarmış. Hemen efendim getiriyorum. Oo, benim bu işleri ilerletip bir garson almam gerekiyor. Tek başıma çok zor olacak galiba. Ah be, bereket yağıyor, bereket. Çok kısmetli, bol müşterili bir restoran olacak burası. Yaşasın. Evet, baklavalarınızı hemen getiriyorum efendim. Sıcak sıcak fırından çıkartıp hemen şerbetini de koydum mu bol fıstıklı baklavanız geliyor. Buyurun. Harika. Oh, müşterilerim karnını güzelce doyuruyor. Hadi bakalım. Ay demedim mi ya? Çok kısmetli burası. Yuppi, iyi ki de açmışım ya. Hep istediğim bir şeydi, bir restorantım olsun diye. Evet. Şöyle. Aa, tabaklar bitti. Hemen alayım tabakları. Afiyet olsun.
Arzu ettiğiniz başka bir şey var mı? Eğer varsa... Oo, baklava. Tabii efendim, buranın baklavası da meşhurdur. Hemen getiriyorum. Arkadaşlar mükemmel gidiyoruz. Oh, tabakları alalım. Afiyet olsun. Baklava bekliyor müşterim. Fırından çıkar çıkmaz hemen geliyor efendim. Paralarımı da alayım. Çak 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 aldık. Oo, hiç de fena değil yani. İlk günkü hasılat. Sen niye almıyorsun kardeşim? Sen de alsana baklava. Allah Allah. İlk günüm ya benim. Bir el atın işte bana. Neyse şöyle kenarda durayım. Abi masam boş kaldı. Oh demeye kalmadan müşteri geldi bile. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Kısmet döner evi, masaya alayım sizi. Teşekkürler, ben teşekkür ederim. Ne arzu edersiniz? Evet. Kebabımız meşhur, tavuk kebap. Köfte tabii ki ve buranın en iyisi dediğiniz gibi tavuk kebap. Oh. Yetişemeyeceğim artık ya. O baya baya iyi. Garson alabiliyor muyum acaba? Acil garson almam lazım arkadaşlar. Hem de en acilinden. Ay, şurada paralarımı da alayım. Oh. Evet. Hemen geliyor efendim. Müşterilerim benim ya. Harika ya, harika harika. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun efendim, masamız tabii ki hazır iki kişilik. Ay. Yemeğim yanıyormuş. Hemen kebabımı da getireyim. Afiyet olsun. Ne arzu edersiniz? Köfte ve tavuk kebap. Hemen getiriyorum. Evet, tavuklarımı da keseyim. Hemen pişireyim. Aman yakmayayım deminki gibi. Az kaldı pişti. Hemen tavuk kebaplar yapılırken tabaklandı ve kuzu kebabımız hazırlanıyor. Ay pardon, tavuk kebap. Tavuk kebapla köfte istemişti. Oo. Köftemiz de hazır. Buyurun efendim. Ay hazır böyle. Şey, ay dur bir saniye. Baklavayı denemek istiyorsunuz. Ya denemezseniz zaten ayıp olur ya. Buranın baklavası var ya. Of of of. O kadar lezzetli ki. Hemen hazırlanıyor. Hemen. Evet. Gidiyoruz. Baklavalarımızı götürüyoruz. Buyurun efendim. Tabakları alalım. Tabaklar. Aa, tabaklarımızı alalım hemen.
Ay o kadar iş yoğun ki garson olacak vaktim yok. Oo, baklavalar baklavalar. Burasının baklavasının meşhur olduğunu duydunuz siz de demek ki. Evet, burası çok güzel baklava yapar. Çünkü Rumi'nin mutfağı burası. Rumi her zaman elinin lezzetine güvenir. Evet, pişti. Hemen alalım. Buyurun efendim. Siz de arzu etmez miydiniz ya? Size de vereyim hanımefendi. Ay, rejim mi yapıyorsunuz? Tamam o zaman. Haydi bakalım. Tabakları alalım. Oh. Çok hızlı ilerliyoruz ya. Arkadaşlar hiç bu kadar çok müşteri olacağını tahmin etmedim. Ben bu işe niye daha önce başlamadım ki ya? Ay, iki tane garson alacağım ama müşterilerden alamıyorum. Çok şükür. Buyurun efendim. Hoş geldiniz. Tabakları alalım. Ne arzu edersiniz? Tavuk kebap, tavuk kebap. Harika, hemen geliyor efendim. Evet, iki tavuk siparişi aldım. Aa, şunları kestikten sonra garson almak istiyorum. Ay, alamıyorum. Bakın bakın müşterilere bakın. Ah, bereket bereket. Buyurun efendim, hemen sizi şu masaya alayım. Hemen geliyorum. Siparişlerimi yetiştirmeye çalışıyorum. Evet. Harika. Uh! Yoruluyorum ama değiyor. Evet, ne istersiniz siz? Tavuk kebap ve köfte. Harika bir seçim beyefendi. Ve hanımefendi. Ay, lütfen bir boşluk olsun. Garson alayım. Ay, iki dakika bekleteceğim galiba müşterileri. Şu tabağımı da hazırlayayım. Garson alacağım. Evet, bir an önce alayım ve ondan sonra masa alayım, sandalye alayım ve dükkanımı büyüteyim arkadaşlar. Evet, hemen bir an önce garson almak istiyorum. Alalım garsonu. Ay bir dakika, köftelerim daha olmadı. Köftelerim var daha. Evet. Aa, kıdemli şef aldım hem de be. Oh, birazcık dinleneyim. Ne seçsem ya? Hmm, hadi biraz içecek yapalım. Hiç içeceğimiz yok. Kuru kuru da gitmez ki. Ayran olsaydı daha iyi. Yoksa kola mı seçsem? Kola seçseydim ya. Evet ya, kola alalım. Evet, yanıyor, yanıyor. Müşterimize o, afiyet olsun efendim. Evet, aa, tabaklarımızı almalıyız. Evet, çok güzel. Nerede bizim garsonlar?
Şef, şef bunlar ya. Oo, merhabalar, merhaba. Ay, oh be, biraz nefes alalım. Oh, merhabalar. Sen benden öğreneceksin değil mi? Sen stajyersin. Evet. Yapacak bir şey yok. Baklava istiyormuş. Hemen baklavayı hazırlayalım. Baklavaları hazırlayalım. İki baklava siparişi geldi. Bak arkadaşım, buradan fırından çıkartıyorsun, tabaklıyorsun ve garson arkadaş da hemen servis ediyor. Hemen paralarımı alayım. Evet. Gelsin paracıklar, paracıklar. Evet. Baklava, bir tabak daha baklava. Ee, öyle. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Siz ne iyi ettiniz de geldiniz. Ah be, mutfağımda bereket var, bereket. Oo, bakalım neler geliyor. Bak stajyer kardeş. Görüyorsun, siparişler alınıyor. Bir kulağın masada olsun. O sırada sen hemen başlamalısın. Tamam mı? Haydi bakalım, yemeği yapmaya başlıyoruz. Evet, tavuk ve kuzu siparişi alındı. Hemen tavuktan başlayıp hemen kızartıyoruz. Pişmesine dikkat ediyoruz tabii ki. Oy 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 oy, gelenlere bak gelenlere. Harikasınız ya, harikasınız arkadaşlar ya. Benim masa almam lazım arkadaşlar. Benim dükkanımı büyütmem lazım. Evet. Kuzumuz da hazırlanıyor. Birazcık daha piştim mi? Köfte ve kuzu kebap siparişimiz var. Hazır ki bile. Buyur garson kardeş, buyur. Yanlış masaya götürme sakın ha. Evet. Arkadaşlar masa alabiliyor muyum ya? Masa alabiliyorsam hemen bir masa almak istiyorum. Ay keşke bir tane mi garson alsaydım. Bir tane onun yerine masa alsaydım ama pişirmeyi ben yapardım. Bu kardeşim bir şey yaptığı yok ki. Benim gibi bekliyor. Evet, baklavalar, baklavalar. Ben getiririm baklavaları, buyurun. Bu iş ekip işi. Ekip tamam. Ekip çok hızlı. Evet. Hadi bir an önce yiyin de müşterilerim gelsin yeni yeni. Ah, afiyet olsun. Yine bekleriz. Ayağınıza sağlık. Aa, paraları alayım. Para sesi, kasa sesi. Ne kadar güzel. Dın dın, dın dın. Hay. Hadi müşteriler, müşteriler neredesiniz? Oo. Burası da bitirdi. Ve hoş geldiniz. Evet hanımefendiler.
Oo, hazırlıyorsun değil mi? Evet, tavuklara başlamışsın. Helal. Bu işi kaptın sen he. Oo, bak müşteriler geliyor. En önemlisi müşterileri hiçbir zaman bekletmemek. Hemen kapıp götürelim. Tavuk. Buyurun efendim, ne arzu edersiniz? Kuzu kebap kulağa hoş geliyor. Evet efendim, buranın kuzusu çok güzel. Kuzu ve köfte siparişi daha var. Kuzularımız hazırlanıyor. Bir tarafta köftelerimiz hazırlanıyor. Ve servise hazır. Buyurun efendim, buyurun. Afiyet olsun. Woo! Gayet iyiyiz ya. Arkadaşlar mutfağa da pek yakışıyorum ama he. Ay akşam olmuş. Ne ara akşam oldu? Aa buyurun efendim. Ne demek ne demek. Buyurun. Oo, hemen bulaşıkları alalım. Köfte köfte köfteler gelsin. Evet. Ya bu stajyer şefin adı ne ya? Mehmet Usta. Ha, Mehmet Usta hadi bakalım. Köfteler hazırlanıyor mu Mehmet Usta? Evet. Aa bakın bu masada baklava istiyor. Hemen baklavaları da halledelim. Çıkart diyor. Tabakladık, hemen getiriyorum. Buyurun efendim. Harika gidiyoruz ya. Çok güzel. Afiyet bal şeker olsun. Löp löp et olmasın. Artık masa almak istiyorum. Hayır, uzun masa mı alsaydım ya? Aa baklavayı niye yemedi bunlar? Evet, bu sefer uzun bir masa aldım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Birazcık farklılık olsun. Bir de uzun koltuk alırsam var ya. Onun yanına çok güzel olur. Evet. Böyle koltuk var, böyle koltuk şeklinde olsun. Gelen müşterilerim rahat etsin. Eh, ne güzel oldu. Camın önüne koyalım ya. Yerini değiştireyim ama bir an önce hareket etmem gerekiyor. Şu parayı da alayım hazır. Belki param yetmez koltuklara. Şu camın önüne getirelim. Evet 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 bir an önce düzenlemem gerekiyor. Müşteriler de gelecek. Müşterilerin arasında dekorasyon yapmamam gerekiyor. Bu hiç hoş olmaz. Evet.
Şurayı bir düzene sokmam gerekiyor. Buyurun efendim, sizi şöyle alalım. Hoş geldiniz. Aa, nereye gitti ya? Oraya neye gittiniz? Ben orayın yerini değiştirecektim ya. Evet arkadaşlar, bu koltuklar her zaman için seviliyor. Tavuk kebap, kuzu kebap. Evet. Bol bol etli olsun. Löp löp et bunlar. Derya kuzuları bunlar derya. Bol bol keselim Mehmet Usta. Herkes et yesin. Yediğiniz bütün kebapları unutun. Kısmet dönere gelmeden döner yedik demeyin. Hadi bakalım. O kadar da iddialıyım. Oo, tavuk kebap, kuzu kebap. Peki arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İkinci günümüz bitti. Hasılatımız gayet iyi. Ne alsak, ne alsak. Evet. Aldık alacaklarımızı ve günü güzel bir şekilde kapattık. İlk günümüz harikaydı. Ee, hangisini seçsek? Kolamız vardı bizim değil mi? Lokum alalım ya. Lokum olsun ya. Tatlı ikramımız olsun. Evet. Akşam oldu arkadaşlar. Artık evimize gidelim. Çok güzeldi. Hiç bu kadar tahmin etmiyordum. Ne kadar bir güzel oldu. Kısmet döner dedik. Kısmet dedik. Yarından sonra restore edeceğiz ve daha büyük bir dükkana geçeceğiz. Bahçeli, iki katlı olur mu olur. Şimdilik benden bu kadar. Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Her şey için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Dükkanıma beklerim.